Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ee, karavanımıza gidiyoruz. İlk karavanımızı e, aldığımız gün bugün ve saat falan kaç bilmiyorum yani gerçekten sabahın dokuzunda çıktık, yani buradayız şu an ve daha e, Layla bile uyanmadı. Şimdi <laughs> arkadaşlar şaşıracaksınız. Ben sizi bu aralar çok şaşırtıyorum biliyorum. Ama arkadaşlar biz siz yokken e, Lili'yi doğurmuş, ay işte Layla'yı doğurmuş olabiliriz. Tamam, sorgulamayın lütfen çünkü bu dönem gerçekten aşırı zor geçti. E, bu küçük bebiş karnımda çok yaramazlık yaptı çünkü. Değil mi? Uyuyor şu, şu an cevap veremiyor. Neyse. Yani biraz zor dönemlerdi. Ben çok hastalandım falan. Çekemedim size video uzun zaman. Şimdi karavanımıza gidiyoruz. Ee, bana aslında bu karavan sürpriz bir şekilde geldi. Yani ne bileyim ailemize sürpriz bir şekilde geldi. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim burası yeni evimiz. Siz burayı ilk kez görüyorsunuz. Neden yeni bir zırt pırt ev, yeni evlere taşınıyoruz? Çünkü arkadaşlar yani aile üyemizin, e, aile bireylerimizin sayısı artıyor. Ve bu yüzden biz de ev değiştirmek zorunda kalıyoruz. Şimdi bizim çocuklarımızın odası iki kişilik bir odaydı normalde diğer evimizde. <clears throat> Yani iki çocuğumuzu oraya şey yapabiliyorduk. İkisi aynı odada kalıyordu. Ve ya benim bir tane çocuğum oldu şimdi. Sığamayacağım. <clears throat> Onu da şimdi düşününce e, üç çocuk oraya sığamazdı yani. Sonuçta Layla da büyüyecek ve yani e, Leo ve Lily gibi büyük çocuklar olacak yani. Bu yüzden bu eve taşıma gereği duyduk. Ve zaten bu e, şeyin bana anneler günü hediyesiydi. Ev. Alex'cim teşekkür ediyorum. Önemli değil aşkım. E, bu arada ben cüzdanımı almayı unutuyordum ya. Niye hatırlatmıyorsun Alex? Tamam ya, bir şey olmaz. E, şu muydu senin anahtarın? Çiçekliydi. Niye unutuyorsun hep? İnsan kendi anahtarını unutur mu ya? Ne bileyim unutuyorum işte. Neyse bu arada Alex amcanız şu an daha yeni uyandığı için e, henüz daha ayılamadım. Neyse. Bu arada o elindeki te- telefon bayağı kız telefonu gibi duruyor olabilir. E, çünkü benim eski telefonum. Tabii şu an yeni telefonum var. Oğlum ne yapıyorsun? Anne ekranını siliyorum. Nasıl siliyorsun oğlum? Kolumla. Oğlum daha çok pisletme lütfen ya. Neyse. Ev tur videosu gelsin mi bilmiyorum. Yani çünkü ev tur videom falan pek izlenmedi yani.
Neyse. Bu yüzden şimdilik düşünmüyorum ayrı video. O zaman çıkalım mı yola? Bence çok bile konuştun ya. Tam çıkalım yola o zaman. Bu arada arkadaşlar e, bir bölüyorum videoyu ama Mobizen'de kayıt durdurma diye bir şey varmış. E, ben onu birkaç kez denedim. Şu an e, <laughs> olacak mı olmayacak mı ondan bile şüpheleniyorum. Neyse. O zaman karavanda görüşürüz diyorum. Görüşmezsek de artık illaki bir gün görüşeceğiz yani. Bay bay. Evet arkadaşlar, biz şimdi karavan bölgesine geldik. Burada sorun yaşanmadı mı bizimle ilgili, neyse. Şimdi biz burada karavanımız var. Bir de çadırlarımız var arkadaşlar. Ee, şimdi ben Layla'yı bir çadıra bırakayım. Şey yapayım sonradan. Hop, koyamadık. Küçük bıdığı buraya koyamadık. O zaman ne yapıyoruz? Ee, Alex amcaya veriyoruz. Alex. Efendim. Şey, e, şeyi tutar mısın? Layla'yı. Tamam, bir dakika. Buraya biz önceden geldik bu arada. Bu yüzden eşyalarımız falan var. Biz bir şey yapalı bir saat falan geçti yani arkadaşlar biz buraya geleli. Tabii burayı hazırladık yani daha yeni geldiği için şey. Evet. Al bakalım Layla'yı canım. Uyandırma sakın ha. Ben onu uyutmak için yarım saatimi harcadım. Tamam tamam. Bu arada arkadaşlar yeni saçım nasıl olmuş? Fark ettiniz mi? Bence fark etmişsinizdir. Neyse şimdi benim neyse deme alışkanlığı ya. Üf, neyse. Tamam. Tamam, bir şey demek istemiyorum. Çocuklar gelin. Tanıtacağız. Anne ben buradan atlayamıyorum. Dur kızım. Şunu çadıra koyayım. Aa, koyulmuyor şu an. Ha. Şimdi çocuklar gel bakalım kucağıma Lili. Bunu bırak anneciğim. Bu Layla'nın biberonu. Gel bakalım. Anne korkuyorum. Tamam Leo gel. Tamam. Hoppala. Şimdi ay orayı da tanıtacaktık da neyse. Burası bizim aile alanımız. Aile alanımız. Evet, aile alanımız. Harika bir açıklamaydı değil mi? Aile alanımız. Burada çok eski tip bir televizyon. Ve burada da Tabureler var. Şu kutunun içinde bir sürü marshmallow falan var. Bunlar yine kızartılmış domates falan. Marshmallowlar. Çocukların içecekleri ve bizim çaylarımız diyecektim. Alex çayını karavana götürmüş. Neyse. Herhalde buzluğa koymuştur. Burası böyle. Bu arada ateşi daha yeni yaktık yani. Haberiniz olsun, şüphelenmeyin. Çocuklar gelin. Tamam. Buraya bir tane çocuklar için puf koyduk. Bazen biz de oturuyoruz. Burada bir arı kovanımız var. Kovanı diyorum. Bal veren bir şey böyle. Düzenek. Bu düzenek bizim eski evimizde de vardı arkadaşlar ve gayet güzeldi bence yani. Bunlar yapay arı. Ama tabi burada gerçek arı da var arkadaşlar. Bunlar yapay arı. Burada böyle bir yerimiz var. Burayı neden yaptığımı bilmiyorum. Çocuklar siz bir daha oradan atlamak istemiyorsanız burada kalabilirsiniz. Ama gelebilirsiniz. Ben geleceğim anne. Oyun oynayacağım orada. Anne ben burada oturup e, dürbünle izleyebilir miyim? Tamam anneciğim tabii ki. Bir dakika ben şu dürbünü getireyim. Hadi bakalım anneciğim izle bakalım. Tamam mı? Tamam. Gel bakalım Leo. Şimdi oğlum. Hop, atla bakalım. Evet. Arkadaşlar burada çadırlarımız var. Lily, ben, Leo, Alex yatıyor. E, Layla'yı da yine ben ve Lily aramıza alıyoruz. Burada bir tane piknik örtümüz var. Layla'nın biberonu. Burada çantalar, kıyafetlerimiz falan var. Bir tane çay seti. Bunda galiba Alex bana sevgililer gününde almıştı. Neyse. <coughs> Burada çocukların kamerası var. Bu arada yirmi üç Nisan gösterileri hala yapılmadı arkadaşlar. Bir türlü havalar düzelmiyor yani bizim şehrimizde. Bir türlü düzelmiyor havalar. Neyse. Ee, ne zaman yapılacağı henüz belli değil ama havanın güzel olduğu ilk gün yapacak, yapıl, yapılacak diyorlar. Bilmiyorum. Yapılmaya da bilir hiç. Ama hazırlandılar bayağı yani. Burada beslenme kutusu var, çiçek var ve iki tane şey var. Gel bakalım Leo. Tamam anne. Burada bir tane ee, şey var. Ocak. Evet arkadaşlar bu taş ocak gibi bir şey. Altında böyle odun var, bunu yakıyorsunuz. Üstüne de yemek koyunca pişiriyor. Evet anneciğim öyle. Burada valiz var. Boş, sorgulamayın. Burada arkadaşlar kamp alanında çok tatlı yavru bir kedi bulduk. Ve burada üç tane yatak var. Çünkü bizim üç evcil hayvanımız var biliyorsunuz. Tabii onlar çok hastalandığı için veterinerdeler şu anda. Böyle bir kedicik bulduk. Ona böyle küçük bir yatak aldık. Burada uyuyor o da. Suyu falan var. Herkesin var suyu.
Evet, gel bakalım Leo'cum. Burada böyle bir yer var ve burada bizim spor aletlerimiz var. Burada oturaklar var. Burada ben spor yapıyorum yine her zaman gibi. Spor hayat olmaz. Burada bir şey var, bunu bilmiyorum. Bunlar çocukların bisikletleri. Anne ben bisiklet süreceğim, vazgeçtim. Tamam oğlum, bir dakika. Ben şunu yapayım. Hadi bakalım otur. Aha, oturdum. Tamam. Ben babana söyleyeyim. Şuraya tutun. Alex efendim. Şeye bakar mısın Leo'ya? Tamam da şey koy, nereye koyayım Layla'yı? Şey, onu bana verir. Şimdi gerek yok. Tamam mı? Tamam. Gel Leo. Şu tarafa doğru sürelim oğlum. Tamam mı? Tamam. Evet. Onlar baba oğul bisikletlerini sürerken biz de burada karavanımızın olduğu araziyi tanıyalım. Bu arada ben sessiz konuşacağım çünkü Layla uyuyor. Layla'nın bu seti var aslında. Şuraya mı koysam? Aynen, tamam. Burada çocukların oyuncakları var. Burada bir tane kum yeri var. Bir tane çimenlik oyuncak. Bu da böyle bir baloncuk şeyi. Bayağı iyi baloncuk çıkartıyor. Böyle bir damacana. Böyle bir gölümüz var. Çok güzel. Ay üstüm ıslandı ya. Neyse. Tamam. Neyse demiş, alışkanlığını geçeceğiz. Tamam mı? Böyle bir şey olmayacak artık. Çok pardon. Yanlışlıkla oldu. Burayı görmeyin, okey? Tamam. Şimdi arkadaşlar ee, ne yapıyoruz? Tabii ki de bu arada arkadan gelen sesler olursa özür diliyorum. Şimdi hemen Lale'yi buraya bırakıyoruz. Hiçbir şey olmuyor bu arada. Alış. Benim Layla'm uyanmış mı bakayım? Hi, aşkım. Sen uyandın mı? Aferin sana. Gel sütünü iç azıcık. Aşkım. Anne nasıl bisiklet sürdüğüme bak. Aa Leo sen artık öğrenmişsin bu işi, sürüyorsun. Evet. Oo dönüşleri de öğrenmişsin. Evet anne öğrendim. Hadi bakalım. Anne ben çıkmak istiyorum. Tamam. Hoppala. Ay, üç çocuk annesi olmak da zor bir şey ya. <laughs> Evet.
Evet Leo'cum. Baba hatta ben biraz daha süreceğim. Tamam. Şimdi konumuza dönelim. Karavanın içini tanıtacağım arkadaşlar. Şimdi Layloş, Canoş, canım, minnoşum. Daha bu bebek kelmiş ya. Daha bu kelmiş ya. Bıtık. Neyse. Of, neyse, neyse, neyse. Yeter artık. Hadi aşkım sen biraz daha yat. Burada daha bir hafta falan oldu yani şey yapalı. Daha yeni. Korkuyorum ama Mobizen lütfen yapma. Emeğimin karşılığını ver. Burada görüşürüz. Evet arkadaşlar, son anda Lil de kararını değiştirdi ve ben de gelmek istedim. Ben de tamam dedim. Şimdi birlikte karavanın içindeyiz. Burası sürücü kısmı. Böyle. Bence gayet güzel. Zaten klasik arkadaşlar. Bu arada çocukların koltukları var. Yolculuktayken çocukları buraya bağlıyoruz. Burası Layla. Benimki burası. Yani değişiyor arkadaşlar. Ya Leo buraya oturuyor ya Leo buraya oturuyor. Bilmiyorum işte değişebiliyor. Ya da Lily buraya oturuyor ya da Lily buraya oturuyor. Bilmiyorum yani her seferinde değişiyor arkadaşlar. Şimdi yanımızda iki tane masamız var ve neden böyle olmuş bu? Evet, bug olmuş arkadaşlar. Bir dakika. Bekleyin, hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi yaptım. Ee, bu şekilde. Burada biz yemek yiyoruz ya da burada biz yemek yiyoruz. Yani değişiyor arkadaşlar. Burada bir mutfağımız var. Evet, Alex'in şeyi buradaymış. Evet, burada bir perdemiz var. Burada yine böyle buralar daha boş yani. Daha ya yeni şey yaptığımız için. Buralar boş. Burada tablet telefonlarımız var. Niye açık olduğunu sorgulamayın. Çok zor kapattım zaten. Aa, kolay kapatmışım. Neyse. Arkadaşlar biliyorsunuz yani karavanın amacı yer tasarrufu yapmaktır. Yani karavan küçük bir evdir sizin için. Ve çok güzel bir şeydir kendisi. Neyse, boş yapıyorum şu an. Ve ben bu kadar küçücük, daracık bir alana tam tamına beş kişilik bir aileyi sığdırdım. Bir bravo alabilir miyim ya gerçekten. beş kişilik aileyi buraya sığdırdım bana. Helal olsun ya. Değil mi? Şimdi burada ee, beynim, beynim yandı. Burada ben yatıyorum arkadaşlar. Tabii ki şeyin, çocuğun yanında yani. Burada Layla yatıyor. Tabii ki yani. Beşik'te kim yatacaktı başka? Burada Alex amcanız yatıyor. Burada Leo yatıyor. Burada da Lily yatıyor. Ay yok. Burada Lily yatıyor. Burada Leo yatıyor. Pardon. Çarşaflardan anlıyorum ben yani. Aslında her zaman değişiyor yani. Yer de değişebiliyorlar anlaştıkça. Burada yine mini bir televizyon. Televizyonda pek vakit geçirmeyiz zaten. Evet, buraya zaten bir aylığına falan gelmiyoruz. Bir iki hafta kalıp gidiyoruz. Hatta bir iki hafta sürmüyor çünkü çocukların okulu var. Anne, efendim anneciğim. Ben e, burada oturup şey tablet oynayabilir miyim biraz? Biz niye geldik buraya? Anne birazdan top oynarız ne olur. Tamam, sadece on beş dakikalığına veriyorum. Tamam. Kalemini de ver. Tamam. Tamam, azıcık oynasın da sonra tak şey yapabiliriz. Evet arkadaşlar, inşallah videomu sevmişsinizdir. on beş dakika oldu ama olsun, video mu video yani sonuçta arkadaşlar. O zaman iyi kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın. Görüşürüz. Canlarım. Ha, bir de unutuyordum az kalsın. Yorum yazın, yorum. Arkadaşlar biz otuz beş aboneyiz işte. kırk bir aboneyiz arkadaşlar, hatırlatırım. Niye bu videolara kırk bir like gelmiyor, kırk bir yorum gelmiyor acaba? Bunun nedeni nedir? Açıklayabilir mi biri? kırk bir kişiyiz de. Bu kırk bir kişiden niye sadece bir iki kişi yorum atıyor? O da benim sınıf arkadaşım ya, yapmayın. İki tane sınıf arkadaşım. Yapmayın arkadaşlar. Neyse. Bir de bak neyse dedim yine. Bir de P K X D videosu gelsin mi? Gelsin mi arkadaşlar? Soruyorum size, gelsin mi? Bence gelsin. Çok iyi olabilir. Size bırakıyorum, yorumlara yazın. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.